1960'lı yıllarda teyzem İstanbul'a gidiyor. Annem Adapazarı'nda evlenmiş, burada kalıyor. Aradan 60 yıl geçiyor. Teyzem yurt dışına gidiyor. Çeşitli işte şeyler yaşanmış aile içerisinde. Anneme biz sorardık, saklarlardı, konuşmazlardı. Yok oldu, kayboldu derdi ve bir açmazdı teyzemle ilgili. Bu kitabın yazım sürecinde teyzemi buldum. Kardeşimle beraber gittik, hatta bir buket çiçek yaptırdık falan. Biz de tanımıyoruz. Hayatımızda ilk defa görüyoruz. Var bir resim 1960 yılına ait. Ama aradan 63 yıl geçmiş yani. Ama ben böyle daha karşıdan gelirken tamamen dedim bu teyze geliyor dedim.
Bu dedik. <laughs>
Saygıyla ayağa kalktık. Böyle bir durdu. Merhaba dedi. Ben de merhaba teyze dedim. Öyle deyince bir şaşırdı. Kimsiniz siz deyince teyze dedim ben işte filancanın oğluyum, kardeşinin oğluyum deyince böyle bir şaşırdı ki bu da kız kardeşim deyince böyle bir şok oldu. Elini öptüm. Kardeşim çiçeği uzattı. Elini öpünce ağlamaya başladı. Dedi ki vallahi dedi ölürdüm de biri benim kapımı çalar diye beklemezdim.